Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arena modunda Heim'le beraberiz ve zafiyete direkt tıklıyorum ben buradan. Eşyalarımız ve zamanla hasar veren etkilerimiz kritik yapar. Ver baba. Skill'leri de aç. Buradan da şuna tıklayalım. Hemen chat'e de bir ufak kalp atalım. Buradan da selam olsun kendisine. Full yakma hasarına abanıyoruz o zaman ve onlar da kritik vuruş yapıyor. Kim bu ama kolu geldi. Çok iyi tepki. Ben bir şuralara kanka ona da atmazsın ya hani. Şöyle kafasına bir de W verelim arkadaşın. Şuraya bir turret daha koyalım. Oğlum beni bırakın lan turretları. Alo. E'mi tutacağım. E'mi hiç uzağa atmayacağım. Kata üzerimize atladığı an atacağım. Güzel, shield'ını da aldık. Buraya kurulalım. Neticesinde can burada. Gelecek. Tamam. W'yu da yedi. Güzel. Şunları ufaktan ben kırayım. Voli zaten kovalama işini yapıyor. Çölde düz vuralım arkadaşa. Oraya gidecek. Direkt E'yi verdim. Beynine W'yu da verdim. Full düz vuruştayım. Gitmeden bir tane silah bırakabilirsem. Tamam. İyisin. Alan kapanması Voli'nin işine gibi ama kanka bana oynaman daha iyi gibi ya direkt. Güzel. Onu da orada evet bir çıtır döveceksin böyle bir güzel. Lan! Allah cezanı. Vallahi atacaklarımı attım, benden bu kadar. Silahlar da bir çıtır vuruyor ama sıkıntı yok, halledeceğiz, halledeceğiz. Bu arada bu fight bizim olurdu ya. Hemen iki tane Q verelim. Sihirbaz pabuçlarını da ver. Şimdi Liandry'yi net alıyoruz zaten. Hemen siyah ateş, ardından habaset de yaparız. Bunların alayı yakacak ve kritik vuracak değil mi? Bir tane de yıkım ayini mi alsak acaba? Haydi bakalım. Nereye kurulalım? Şura okey gibi. Bir tane atsak yeter değil mi ya? Al bir tane daha atayım. Aa, şöyle bir de W atalım. Güzel yedi. Hop sakin. Güzel minik bir dodge. Şunu ah lan. Alsak silah yüklü bunlar. Sakin. Biraz bekleyeceğiz ya. Bizim silahlar kırılıyor çünkü. Şimdi buraya bir tane bırakalım ama. Tuttuğuna çok güzel. W. Tamam. Rock mu attılar? Ben mi yanlış gördüm bir şeyleri? Hiçbir skillim yok bu arada Voli. Dikkat edersen sevinirim. Şöyle koşu yoluna. Bir tane daha alırız. Şöyle bir silah. Şuraya doğru gidiyor alan. Tamam. Güzel güzel güzel. Dodge'ladık. Şöyle bir W. Yani skill'ler çok iyi tutuyor da.
Tamam. Şöyle bir W. Öl artık. Aa, silah vur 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 vur. Voli sen de vur. Güzel, winimizi aldık. Açılacağız. Bir item'dan alalım. Hocam. Aa, gaddarlık da çok iyi bu arada E için. Ne dedik? Gaddarlık. Yok ya, gelir ya. Uf, ejder yürek mi? Bir şey diyeceğim ya. Ejder yürek de çok tatlı olmaz mı? Bir rol daha atalım mı? Cıvıyalım mı? Haydi attım ya. Tamam, infilak, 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 infilak. Gayet tatlı. Ateşbaz'ın pelerinini denk getirmeye çalıştım da oyun inada bindi ama olsun. Bu bizim Q'muzda da şey yapıyor değil mi? Bak hareketsiz bırakmada da güzel çalışıyor %30. Gayet okey durum. Ekko Renekton biraz problem yalnız. Şöyle ve şöyle yapacağım. Çalışıyor. Güzel. Vurmaya gelir mi? Tamam, sıkıntımız başladı. Şöyle. Çok iyi gönderdim. Allah sıça yokmuş. Şuraya bir ultili bir şeyler. Hocam. Allah razı olsun. Çıkamadım. Ama voli yaşadı. Halledeceğiz ya. Item'dan alım o zaman. Şu an gıdıklıyoruz adamları. Öyle bir sıkıntımız var. Çok iyisin kanka. Geldim bir de bana. Ben direkt buraya kurulacağım bu arada. İki yüküm de var zaten. Tık. Tık. Tanesini de ben alayım. Bir daha kurulalım. Şöyle bir şöyle. Öldüm galiba. Ya oğlum çok vuruyor Ekko ya. Heim de bir o kadar hiç vurmuyor. Alır gibi ama ya. Ultisi yok değil mi Ekko'nun? Var. Artık var. Bak bir anda ultiyi de koyacak Ekko şimdi. Uf, ultiyi hasarsız kullandı lan. Voli taşıyor. Çok lucky ya. Alır mı? O ne kral, canı full hayat diyen. Tamam. Ver W'dan da. Liandry'yi de ver. Çıtırdan açılacağız. Sıkıntı yok. Zafiyet şu an 9 vurmuş. Çok güzel. Zhonya da lazım. Geçen el sıçra olsaydı her şeyin rengi değişirdi bu arada. Bizim biraz da kritiklenmemiz lazım ya. Onu aldık mı ya? Liandry, siyah ateş, habaset. Şunu alalım mı? Kalkan malkan. Kritik vurmayacağız ama kalkan vuracak. Belki o yakmalarda da çalışır. Ryze ve şey. Şey de sıkıntı ya. Herkes benim silahı uzaktan alıyor götürüyor. Yok artık daha neler. Aa! Voleye takıldı, tatsız oldu ama. O ne orada? Silah kaldı. Şuraya bir tane koyalım. Şöyle ve şöyle. Bir tane de şuraya bırakacağım. Ben burada kaldım ya. Sıçralamama gerek yok gibi. Şöyle W'yu da verdim oradan. Silahlar da vuruyor. Ben gidiyorum artık o zaman. Şöyle bir W daha. Şöyle bir E. Güzel. Voley dümdüz taşıdı, ben hiçbir şey yapmadım. Şimdi bir bakalım ama güzel. Yavaş yavaş olayımız başlıyor. Habaset de ultiyle yere turret koyduğumda çalışacak yüksek ihtimal. Karma mantığı.
Mantıklı seçim. Herkesin fight'ı da bitti. Hemen bir şöyle şöyle. Ne verdin? Cellata el sıkıştık mı? Ayna da fena değil aslında da. Ya canı yarıdan az olanlara %15 hasar şimdi bu da yani. Bak mesela bunlar da ver Allah uzakçı. Benim silahlar buralarda da sıkıntı olacak. Biraz yakıncı bir lobi olsaymış daha eğlenceli bir heim videosu olurdu da halledeceğiz. Bunun da altından kalkacağız bir şekil Şemal. Ben hemen şuraya kendimi koruma amaçlı. Bir tane daha. Ulti de verdim. Ona da ben gireyim de sen o silahların arasında kal kanka. Güzel. Aa, üstüme koşar diye çok kötü bir E harcadım. Ama sıkıntı değil. Şuraya bir silah daha. Şöyle bir W. Şöyle bir E. Bende de var aynı sıçradan. O adam biraz canını fullemiş yalnız. Şöyle bir W tutturduk. Güzel. İyi, benim turret da yalandan. Şöyle bir de E dedik. Olmadı. Hemen şuraya bir silah bıraktım. Oo hocam. Koş yoluna. Tamam. Ölem artık ya. Uf. Güzel. Sen de öldün kanka. Çok harika. O nasıl bir cümle öyle? VP. Teşekkür ettim. Yeniden rolümüzü verdik. Şimdi Abaset değil de siyah ateşle başlayalım bence. Full artı full yakma etkilerinden biz devam edelim. Şunu da ver. <laughs> Çar denenken denk geldik. Ellememiz rezil olduk sülaleye. Canınız sağ olsun ya. Neticesinde ben de çar deniyorum. Şimdi değişken kuvvet, kaba kuvvet. Şeye bakalım mı? Güzel güzel. 1200 oturtmuş geçen tur. Şimdi buraya bir tane koyacağız. İşi garantiye alalım. Bir tane karşı tarafa koyacağız. Direkt kendi üstüme E attım. Ve tamam, çok iyi oldu. Silahlar da orada kaldı. Direkt bir tane de buraya koydum. İyi durumda gibiyiz ya. Diziliyoruz. Şuraya bir tane daha koyalım. Şöyle ultiyi falan da verdim. Her şeyi verdim. Ziggs direkt ölmüş. <laughs> Bu ne oğlum? Aa, adam pelerin denk getirmiş. Ben buralara silahlanayım da gelecek çünkü. Orada da silah var. Baba nasıl vuruyor silahlar. Şöyle bir tane E. Nice. Buradan kusura bakmasın. <laughs> Vallahi kusura bakma artık. Bu arada hareket hızını net alırım. Hareket hızı Heim'e iyi gider. Abi abone oluyor belli. Burayı alırız herhalde ya. Yakıncı dediğim klasman burada. İkisi de birbirinden bozukça. Allah'ım gerçekten mi? Atmayın. Ben şurayı bir kapatayım da. Şöyle ben sizi ufak da bir rahatsız edeyim. Bir tane vurayım kaçayım kanka. Hadi görüşürüz. Şöyle bir W. Aha. Hayrola. Ben de silah bırakayım. Onlar orada vuruşsun. Pike. Bırak be adam bizi. Hemen şuraya. Tükürdü bir tane.
Güzel güzel, alanda kapalıyor. Ben buraya ultiyi vereceğim bu arada. Gidin. Bu bizim. Fena dürtüyoruz bu arada. Hop. Hop. Tamam. Onun da ultisi orada boşa gitti. Zhonya çıkışına E. Kaydı. Yalnız benim hiçbir silahım ve hiçbir şeyim yok. Öldük. Enti dedim. Bunlar bozuk. Damage'e bak. Zafiyet ne yaptın hocam bu tur? 1000. Olur. Normal saldırılar bu hiç yaramaz bize. Gram gelmez yani. Atlar maklar, elektrik ver falan gerek yok. Q yeteneği %200. Direkt. Bunun şeyine de yarıyor değil mi? Aynen öyle, yeni dolum süresine yarıyor. Şimdi bence artık habaset kısmını bırakalım. Cıvımayalım. Biz Rabadon artı Zhonya'ya doğru bir kayalım buradan. Yoksa işimiz çok zor olacak. Bunları da oyun başı bir ufak kaybetmiştik diye yorumladım, hatırladım. O ne? Kral benim silahlar vardı. Al bakayım sen şunu. Bir tane daha koyacağım arkadaşa. Çok iyi oturttum bu arada. Çok güzel de oturdum bir şeylere. Ama benim silahlar baba baba. Dayanırsa var ya. Hadi. Kaç ultim var? Bir şey değil mi? Vursa windi gibi. Felaket yakıyorum bu arada. Cayır cayır. Ama tatsız olaylar yaşanıyor şu an. Enti. Enti. Ver hocam. Paralar da geldi. Elenme canına da geldik. Vakti olan o Zhonya'yı biz bir alalım. Şunu da satalım. Şöyle yapalım. Bak yıkım aynı nasipte varmış diyelim. Alalım bunu da buradan. Ama bizim çocuk paratoner denk getirdi. Güzel. Tamam ben Zhonya'yı falan aldım ya. Ayakkabıyı da satar bir tane Rabadon yaparız. En azından kalkan alıyoruz. Güzel. Ve bu kalkanı voleye de veriyoruz. Kritiğimiz de artıyor. Aa, oğlum bunlar çok sıkıntı tipler ya. Çar olarak bir uyuşamadık ya. Hemen şuraya. Aynen öyle. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Al. Anam güzel sıçradı. Ben şuraya kurulayım değil mi? O orada fightlarken. Tamam. Jhin! Kanka dur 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 dur. Niye boy gösteriyorsun? Bırak ne yapıyorsa yapsın. Allah'ım Jhin de bize vuruyor. Harikasın oğlum. Umarım ölmem. Öleceğim.
Let's go. İki rastgele %180 ver bakalım. Ultiyi de ver. İyi. Elenme canını atlattık. Zafiyet ne durumda? Güzel. Öyle ya da böyle çalışıyor. Ver bakayım ne vereceksin. 35 yetenek gücü de çok cezbetti şu an. Ver. Hocam riskli sulardayız ya bu arada. Ya alınabilir aslında bak. Mesela az önceki bir Zhonya basımı nasıl hayatımı kurtardı öyle lak diye bir anda. Burayı da alırız gibi hissettim. Geçen ucu ucunaydı her şey. Lan mouse'u fırlattık. Şu çalıya direkt bir tane koyacağım zaten bak. Şuraya bir tane koyacağım. Bir tane şuraya uzağına. Şöyle bir W mobile atalım. Ama o çalıdaki bir kalsın orada. Vursun etsin. Şöyle. Çalıya biz bir tane daha atalım. Ama bak yanıyor yanıyor yanıyor. Hayalet ver oradan tüy. Aha. Yedi vallahi yedi. Biz de yiyoruz bir şeyler. Şuraya hemen bir silah koyacağım. Kata yalnız can çekişiyor orada. Abo. Bir ulti Q Zhonya yaptırmadılar ya. Yine bir hatadan verdik burayı ya. Bir şey diyeyim mi? Kanka. Öyle hep aynı senaryo kanks. Dursa kaldırsa var ya ulti Q Zhonya'm duruyordu ya. Ver şunu, ver şunu da. İzlemedeyiz ama halledeceğiz. Alacağız bunları. Voli'nin biraz şeye mesela bu Malzahar'larla oynadığımızda Voli'nin müsaade etmemesi lazım. Malzahar'ın dümdüz üstüme yürüyüp de bana ulti atmasına hiç müsaade etmemesi lazım. Orada bir ufak pürüzümüz var. Çünkü yapabileceğim bir şey yok. Malzahar dümdüz geliyor bana. R basıyor. Eforsuz hiçbir şey yapmadan. Kata da aynı şekilde kafama E ile atlayıp ulti atıyor ve ben ölüyorum. Bak mesela. Gördün mü? Yine bir müsaade edilme söz konusu. <laughs> Uf, çok da güzel ağzının içine yedi yani onu. Biz de onlara geldik. E yeteneğimi ver bakayım. Tamam. Bunlara karşı biraz daha kendi başımın çaresine bakabilirim diye yorumladım. Kataları da alacağız bu arada var ya bak harbi söylüyorum. Yanlış savaştığımız için alamıyoruz. Bizde orası. Benim niye o kadar fazla canım var ya? Oo, ejder yürektenmiş. Ya yine mi Pyke ya? Ananın. Kaç oğlum kaç manyak. Yanıyor bu arada bak. Tamam al kanka sen onları. Şöyle bir tane atayım ben de ne olur ne olmaz. Kanka Urgot'u al garantiyken. Bir daha. Bir şey diyeyim mi? Bak Urgot'u var ya bir patlatırdık. Aklın hayalin durur yani öyle patlatırdık da.
Çok iyi oğlum. İşte bu. Çok güzel. Ve ilk iki. Hatta direkt final'dayız. Yetenek gücü. %200. Tamam. Ben Kata'ya Zhonya basarım. Şöyle konuşmayı da kapatmıştım salak saçma sövüyorlar diye. Dediğim gibi Malzahar gelip bana dümdüz ulti atmasın da başka bir problemimiz olmaz burada. Hayır ya. Çok iyi ama. Benim silah da var bu arada bu sefer. Kanka beni kaldırabilirsin. Beni kaldırabilirsin. Ya Voli yine mi aynı senaryo ya? Hadi. Kalkanlarını al. Gönder silahları oraya. Nice be. İşte bu oğlum ya. Silahların gücü. Çok güzel bir birincilik aldık. Voli'nin de eline sağlık. Denk gelen herkese de buradan selam olsun. Biraz zorlandık ama umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Başka bir arena videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.